Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bitecekler, yarın geleceklerle karşınızdayım. Hemen bugün biteceklere bakalım. Yarın bizleri neler bekliyor? Hemen ona geçelim. Bugün 6 tane matchday vardı. Oynama işi bitti. Finallerini seyret diyerek maksimum 90.000 GP'ye kadar kazanılabilmekte. Çok fazla finallerini seyret diyerek oradan GP kazanabiliyoruz. Onun dışında pazartesi günü gelen box draw ve Club Selection'larında bugün son günü. Geçen hafta gelen haftanın oyuncularını açmadıysanız o da hani Player of the Week'te bugün son günü, yarın yenileri gelecek ve MVP oyuncular onların da bugün son saatleri diyebiliriz. Ayrıyeten de David Beckham'lı, Forlan'lı, Park Ji-sung'lu Manchester United ikonları için de bugün son gün. Yarın Arsenal takımının ikon futbolcuları gelecek. Hemen yarının gündemine geçelim ve sırayla bakalım. Bu akşam bakım olacak. Sabaha doğru 5'te Türkiye saatiyle sabaha doğru 5'te oyun bakıma girecek ve yarın 11'de oyun, hani öğleden önce 11'de oyun açılacak. Konami 11'de açılacak diyor ama bazen erken de açılabilmekte, bazen tam saatinde de açılabilmekte. Şu an Konami'nin açıkladığı saatler bunlar arkadaşlar. En geç yarın 11'de oyunun açılması bekleniyor. Devam ettiğimiz zaman yarın eFootball puanı hediyesi olacak. Yani miktar az. Yani keşke miktar daha fazla olsaydı. Geçtiğimiz hafta cumartesinin kazananını tahmin et etkinliği olmuştu. Hafta sonu Bayern Münih Roma karşılaşması vardı. Orada Roma'yı tercih eden arkadaşlarımız 300 eFootball puanı kazanacaklar. Yani yarın hesaplarına 300 eFootball puanı yatacak. Bayern Münih ya da beraberliği tercih ettiyseniz 100 eFootball puanı hesabınıza yatacak. Fakat burada şöyle bir durum var. Puanlar hediye kutusuna gelmiyor. Doğrudan puanlarımıza ekleniyor. O yüzden bu akşam puanlarınızı kontrol edebilirsiniz. Yarın oyun açıldıktan sonra doğrudan puanlarınıza eklenmesi gerekiyor. Bildiyseniz, doğru bildiyseniz 300, yanlış tahminde bulunduysanız 100 eFootball puanı doğrudan hesaplarımıza yarın yatacak. Yarın gelecek haftanın oyuncuları bu dün açıklanmıştı. Maksimum seviyelerle birlikte bu isimler yarın haftanın oyuncuları olarak gelecek. Şöyle diğer sayfaya geçtiğimiz zaman tabi burada bir Ndidi var. Defansif orta sahada dikkat çeken özelliklere sahip. Hector Bellerin hediye edilmişti sağ bek oyuncusu. Hani Arsenal'den hani Aubameyang'ın gelmesini isterdik. Daha etkili bir oyuncu. Elinde Aubameyang olmayan arkadaşlarım Aubameyang'ı çok istediğini yorumlarda da bahsetmişti. Kondisyonu yüksek gelecek bu hafta Aubameyang'ın. Ve son oyuncular bunlar arkadaşlar. İlkay Gündoğan var. Keşke İlkay'ın da seviyesi 94 değil de daha fazla olsa. Bu sezon çok etkili performans sergilemekte. Toni Kroos'a değineceğim. PESMaster web sitesi 97 dedi ama yanına bir yıldız işareti koymuştu. PESUP uygulaması 96 demekte Toni Kroos için. Yani 96 da olabilir, 97 de arasında çok az seviye özellik farkı var. Hani burada seviyeden ziyade tabii özellikler önemli. Yani ben ikisi arasındaki kıyaslamaya baktığımda ufak tefek oynamalar var özelliklerde. Hani öyle dağlar kadar büyük bir fark yok. Hani oyuncunun özelliklerini, seviyelerini karşılaştırdığım zaman hani ufak tefek bazı özelliklerinde bir miktar artış gözükmekte. Devam edelim. Yarın gelecek ikonlar. Arsenal takımının ikonları gelecek.
Hani top açılımı yapar mısınız, yapmaz mısınız? Yorum yazarak paylaşabilirsiniz. Ben ana hesabımdan top açılımı yapmayacağım. Hani Bergkamp bende vardı da hani olmasa da top açılımı yapmayıp ilerleyen zamanlarda hani bir Bayern Münih, bir Liverpool gelir mi diye beklerim. Hani myClub parası biriktirmeye de devam edeceğim ayrıyeten. Peki yarın gelecek ikonlara baktığımız zaman top açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız için Bergkamp 92'den 96'ya kadar çıkmakta. Arsenal takımını seçersek 98 seviyeye ulaşıyor. Fakat ofansif orta sahada ve santrafor pozisyonlarında 100 değerine kadar ulaşmakta. 85 hız değerine sahip. Yarın gelecek oyunculardan bir tanesi de Ljungberg. 89'dan 96'ya kadar çıkmakta. Sol kanat oyuncusu. Arsenal takımında ise 98 seviyeyi görüyor. Bir başka sol kanat oyuncusu Pires 89'dan 94'e çıkıyor. Arsenal takımında 96 seviyeyi görmekte. Yarın top açılımı yapacaksanız oyuncuları fulllemek için de gerekli antrenör puanları bunlar arkadaşlar. Ben bunları topluluk kısmından da fotoğraf olarak paylaşacağım. Resim olarak oradan da paylaşacağım. Hani ne kadar antrenör istiyor maksimum yapmak için onların değerlerini alt alta yazdım. Hani olur da top açılımı yapacaksanız buradan maksimum fulllemek için ne kadar antrenöre ihtiyaç duyuyor oyuncular. Bazı oyunculara baktığımızda 154 bin, 149 bin gibi değerlere de sahip. Hani gelirse fulllemek isterseniz maksimum yapmak için bu kadar antrenör puanı harcamak gerekiyor. Ve ikonlar için hani ikonlarda bir Ljungberg çok fazla antrenör istiyor. Diğerleri hani Ljungberg'e göre biraz daha az antrenör istemekte. Devam ettiğimiz zaman önemli gelişmelerden bir tanesine geçmek istiyorum. Transfer güncellemesi ne zaman olacak? Birçok arkadaşımız yorumlarda sormaktaydı. Şimdi takımlarımızın bazıları son günlerde transfer yaptılar. O yüzden transferler güncellenmedi. Bugün PESUP uygulaması ve PESMaster web sitesi yeni oyuncuları oyuna kattılar, eklediler. Mesela Galatasaray'ın yeni transferi Mustafa Muhammed oyuna eklendi. Ya da Trabzonspor'un transferi Yunus Mallı oyuna eklendi. Şimdi Mustafa Muhammed'den bir başlayalım arkadaşlar. Bunlar oyuna yeni eklenmiş isimler. PESMaster henüz daha yüzünü eklememiş. Hani bu da yakın zamanda güncellenecektir. 74'ten 86'ya kadar çıkmakta bronz top oyuncu. Şöyle bir durum var ama. Hani oyunda peki ne zaman eklenecekler? Büyük ihtimalle Mustafa Muhammed yarın eklenebilir. Yunus Mallı yarın eklenebilir. Bunlar oyuna yeni eklenecek isimler. Yarın bakımdan sonra oyuna gelebilirler. Hani resmi bir açıklama yok ama PESMaster ve PESUP duyurduğu için yarın bakımdan sonra gelme ihtimalleri çok yüksek oyuna. Yani top açılımlarıyla ya da takasla isteyen arkadaşlarımız bu oyuncuları kadrolarına katabilir. Yunus Mallı Almanya'dan Trabzonspor'a geldi. 74'ten 84 değerine kadar yükseliyor. Ofansif orta sahada oynayan oyuncumuz. Milli oyuncumuz oyunda PESUP tarafından bugün, PESMaster tarafından da bugün duyuruldu. Eklendiği ve seviyeleri bunlar arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir durum var.
Oyunda örneğin Başakşehirspor'da görünen İrfan Can Kahveci. PESMaster'a baktığımız zaman artık takımı güncellenmiş. Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Fenerbahçe amblemini orada görmekteyiz. Yarın merak ediyorum, oyun açıldıktan sonra da bu oyuncu, elimizdeki oyuncular değişmez arkadaşlar da hani yeni alacağımız zaman oyuncular yeni takımlarında mı gözükecek? Diagne de İngiltere'ye gitmişti. Hatta bu hafta da gol attı. Mesela o hala Galatasaray'da mı gözükecek yoksa gittiği takımda mı? Bizim ligimizde de transfer olan birçok oyuncular var. Hangi takımda gözükecekler? Cenk Tosun transferin son anlarında Beşiktaş'a transfer olmuştu. PESMaster artık onu Beşiktaş'ta olarak göstermekte. Bakalım yarın oyunda bu güncellemeler de gerçekleşecek mi? En azından PESMaster web sitesi ve PESUP uygulaması bunları güncelledi. Oyuna yeni oyuncular eklenen bölüme baktığımız zaman Mustafa Muhammed ve Yunus Mallı'yı da eklendiğini duyurdu seviyeleriyle birlikte ve transferlerin de artık güncellendiğini onlar paylaştı. Yarın oyun açıldıktan sonra da bir de bunları oyunda kontrol etmemiz gerekiyor. Bakalım oyunda da güncellenecek mi? Yoksa ilerideki güncellemeyi mi bekleyeceğiz? Ya da yarınki bakımdan sonra artık transferler güncel bir şekilde oyuna devam mı edeceğiz? Yarın ben bunu takip edeceğim arkadaşlar. Eğer cidden oyunda da güncellenirse topluluk kısmından sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.